Evet arkadaşlar, uyuz oldum. Bu videoda şey yapacaktım. Gidecektim böyle logoların diğer şeylerini, anlamlarını yapacaktım. Bir üçüncü logoya kadar gelince durdurayım derken videoyu bitirdim videoyu mal gibi. Neden böyle bir şey yaptım hiçbir fikrim yok. O yüzden tekrardan çekiyorum. Öncelikle notlarıma bakacağım. İlk logomuz neydi lan? Facebook. Facebook'un logosunun anlamı, yani F ne demektir? F bir tane şeydir böyle. F bir harftir yani. Facebook'un ilk harfi değil mi? Logosunu da göstereyim size hemen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Facebook'un logosu bu. Buradaki anlamı ne biliyor musunuz? Hemen gösteriyorum size bakın. Facebook'un logosu bu ya. Kendim yapmak isterdim de şimdi. Direkt ben sizin anlamınızı göstereyim. Burada telefona bakan bir adam var normalde. Aklımıza kazınan bir mesaj bu aslında. Subliminal mesaj. Subliminal mesaj ne derseniz de yani ilk önce fark edilmeyen ama sonra bilinçaltımıza kazınan bir taktiktir reklamcılıkta ya da başka şeylerde. Gördüğünüz gibi Facebook. Burada telefona bakan bir adam var, tamam mı? Bunun nesi telefona bakan adam derseniz göstereyim hemen. Alın size telefona bakan adam. Gördüğünüz gibi. Lan yansıma lan ışık. Gördüğünüz gibi telefona bakan adam. Telefona bakıyor adam. Gördüğünüz gibi. Buradaki subliminal mesaj bu. Aklımıza kazınan bir şey oldu. Bu videoyu izledikten sonra büyük bir ihtimalle Facebook'u ilk gördüğünüzde bu, bu aklınıza gelecek. Ve bana küfür edeceğinizi biliyorum. Lütfen beddua etmeyin bak. <laughs> Sırada ikinci logomuz. McDonald's. Logosunu gösteriyorum hemen. Arkadaşlar ve logosu. Gördün bunu. Ve gördüğünüz gibi logosu arkadaşlar. Ha, pardon, bizim Doruk'muş bu, özür dilerim. Arkadaşlar şimdi de lo- gerçek logosu bu Doruk'tan sonra. Bu McDonald's'ın logosu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama buradaki subliminal mesaj ne? Ben bunu araştırınca saçma geldi biraz ama reklamcılıkta kullanılan bir taktik bunun şeyi normalde. Söylüyorum hemen. Zamanla logosu çok değiştirmek istenmiş bir reklam logosu mu? Öyle bir şey arkadaşlar. Kendisi McDonald's hamburger şeyi. Bence Popeyes daha iyi. Tavuk yapıyor. Kovaya bayılırım. Gömerim. Gömerim. Neyse. Zamanla çok o şu logo değiştirilmek istenmiş, tamam mı? Zamanla çok değiştirilmek istemiş şu logo. Ama psikologlar bu logonun değiştirilmemesine ısrarcı olmuşlar. Neden derseniz, çünkü bu bir e, reklamcılıkta kullanılan bir taktik. Ne o taktik ne derseniz anlatıyorum. Kesin hiçbir şey anlamayacaksınız ama yine söylüyorum. Psikologlar kavisli M harfini böyle yer değiştirince arkadaşlar Bakın göstereyim size. Ş- şöyle yer değiştirince kafesli M'nin şey oluyor. Bu da bir reklamcılıkta kullanılan bir taktik ve böyle insanı daha çok içine çekiyormuş gibi ve içime çekiyor. Ve saçmalık var. Ben hayatımda tek bir yerde McDonald's yedim, o kadar. O da yurt dışı Ukrayna'da. Benim annem Ukraynalı bu arada. Babam Türk. Öyle düşünün. Ve annem Ukrayna Pol- Poltava'da doğdu söyleyeyim. Neden böyle bir şey dedim hiçbir fikrim yok. Neyse. İkinci reklam, ay ikinci miydi lan? Yok. Üçüncü reklam bilmem neyimiz Apple. Apple markası nedir? Bir tane telefon markasıdır. Öküz gibi pahalı olan. Ben şu an Samsung kullanıyorum. Bu arada bir dakika test tutuyorum. Bir dakika özür dilerim. <laughs> Özür dilerim. Gördüğünüz gibi Samsung arkadaşlar. Samsung testini yapıyoruz maalesef. Burada da Apple'ın şey işte logosu. Burada da Samsung. Çünkü Apple çok pahalı. Param yok. Na na na. Lan Apple Lan Apple markası. Sponsorluğun bir Apple yedi falan verin. X de olur aslında. X S de olur. iPhone'un bile gerek yok. Çok pahalı. Siz bana iPhone yedi gönderin yeter. Neyse. Buradaki olay ne? Elma. I Q iki yüz. Şu an Einstein mezarından alkışlıyor. Evet öyle. Logonun tasarımcısına adını bilmiyorum. Neyse notta ne yazıyor? Hiçbir şey. Bir elma türünden almış. Bu olay ne derseniz, bu olay no-, notlarında geçmiyor ama bu olay nasıl olmuş derseniz, o Apple'ın tasarımcısı adam bir böyle logo yap düşünürken böyle aklına bir ısırdığı bir elma var koymuş ve o ısırdığı elma Apple logosuna çok benzediği için buradan yapalım demiş ve adını iPhone yani Apple koymuş. Beyin bedava bence. Özür dilerim arkadaşlar, yanlış yaptım. Apple yanlış dedim. Steve Jobs, Jobs'mış. İnternetten araştırdım. Apple'ın kurucusunun adı Steve Jobs. Senin ben aman ha. Neyse öpüyoruz elinden. Neden bu kadar pahalı lan? Bir indirim yap bari anasını satayım. Neyse. Bir sürekli YouTube, böyle internette bir sürü şey var böyle. Yok böyle bir sürü yan yana elma falan böyle. Yok arkadaşlar şöyle göstereyim size. Yok yan yana elma. Yok şöyle bakın. Yok şöyle şeyler gördüğünüz gibi. Demiş ki şey yapımcısı. E, eğer küfür sevmiyorsanız lütfen beş saniye ileri alın. Demiş ki siktirin yalanınıza. Buradaki olay benim. Bir dakika neydi? Bir dakika bakıp geliyorum. Neymiş biliyor musunuz?
Adam süpermarkete koşup bir sürü elma alıp evine gelip en güzel e, o ısırık nereden geliyor derseniz o da bir boyutsal algı. Ben az önce mal gibi yanlış anlatmışım. Özür dilerim hepinizden. Buradaki olay bo- boyutsal algı, bir reklamcılıkta kullanılan bir taktik bu da. Yani orada ısırık olmasa hiç kimse almaz yani. Yani o normal bir elma olduğunu düşünsenize. Ay ne kadar kötü olur lan. Kimse almaz, yemin ederim. Ben ıs- ısırık, sırf ısırık var diye beğeniyorum o logoyu var ya. Yoksa çöp. Tasarımcısı neden böyle bir şey yapmış biliyor musunuz? Çünkü bunu ısırık olmadan domatese de kiraza da bilmem bilmem neye de benzetebilirsiniz. Aklınıza çok kötü şeyler geldi biliyorum. Benzetebilirsiniz. O yüzden ısırık almış. Ve Apple'da bu sayede iPhone'da pardon ne Apple kafama taktım ya. Bu yüzden elma gibi gözüküyor. Bu arada bu videoda göstereceğim logoların hepsi biraz ters gibi bir şey olacak maalesef. Ee, bir şey daha eksik söylemişim. Logonun tasarımcısı başka adam. Onun kurucusu Steve Jobs. Sonra Steve Jobs'a götürüyor o logo, yaptığı logoyu. Steve Jobs da beğenip logoyu öyle yapıyor. Nice. Evet, şimdi sıradaki şeyimize geçtik. Adı neydi onun? Marka logosu gibi bir şey. Bu logoda sizce ne? Durdurun videoyu, aşağıya yazın. Bakacağım. Doğru bilirseniz kalp atacağım. Ama namusunuza, şerefinize yemin edin. Böyle ileri sardırıp bakmayın. Tamam. Sıradaki içeceğimiz Coca-Cola. En çok arasında tartışılmış markalardan biri Coca-Cola. Buradaki gizem ne derseniz söylüyorum hemen. Hatta bir sürü yazıya teşkil etti. Bir dakika, ben şey söylemeyecek miydim anlamı. Neyse. Hatta böyle ters çevirince logoyu göstereyim hatta size. Şöyle logoyu ters çevirince arkadaşlar bir şey keşfettim. Şu an bu gördüğünüz yazı sizin ters. Ama normal Coca-Cola gibi gözüküyor. Ama şuradaki yazıyı göstereceğim o zaman size. Gördüğünüz gibi, e, göremediğiniz gibi şöyle Arapça bir yazıya benzetildi gibi bir sözcükler var şunda. Neden? Videodayız lan. Hatta Arapça bir yazıya benzetildi gibi söylentiler de vardı. Bu normal Coca-Cola, sırf böyle ekran diye şey gözüküyor. Arapça bir yazıya benziyor dediler. Alakası yok dedi bunun tasarımcısı. Peki bunlar doğru mu? Değil. Peki bunun anlamı ne? Hiçbir şey yok.
We are the champions. Neyse. Gerçekten bunun anlamında hiçbir şey yok. Hatta yapımcısına soruyorlar. Diyorlar ki bunun hiçbir anlamı yok. Ama Coca-Cola'da bir gariplik var. Coca-Cola'nın orada sonlara doğru bir O var. O Danimarka şeyine benziyor. Danimarka bayrağına benziyor. Hatta gösteriyorum. Peki sizce neden böyle bir şey yapmış yapımcısı? İki tane C'nin güzel bir algı oluşturacağını düşünmüş. Nice. Ama dediğim gibi O ile L'nin birleşimin orada bir yerde bir Danimarka şeyi gibi Danimarka bayrağı var. Göstereyim hatta. Söylentilerde arkadaşlar Danimarka'nın en mutlu ülkelerinden biri olduğunu söyleniyor. Şurada bir Danimarka bayrağı var gördüğünüz gibi. Eğer inanmıyorsanız bunun Danimarka bayrağı olduğunu hatta internetten araştırabilirsiniz. Burada bir Danimarka bayrağı var arkadaşlar. Hatta o Danimarka bayrağı böyle sö- böyle sözde bilim adamları Danimarka'nın en mutlu ülke olduğunu söylüyor. Yani tesadüfen bu gerçekten. Şey yapımcısı da diyor. Gerçekten ben bunu eklemedim. Bu tamamen bir tesadüf. Yani eğer Danimarka en mutlu ülke ise benim için ne güzel diyor kısaca adam. Ne karışıyorsunuz lan adamın işine? Coca-Cola yapmış işte ne güzel. Allah'ım ya. Yani bana sorarsanız böyle bir mesaj var. Kolayı için mutlu olun. Nice. Bence nice. Sıradaki şey adı neydi onun? Marka Google. Google amca. Google dede. Herkes Google amca ya da Google dede der. Ben de ona Google'ın diyorum. Neden böyle bir şey diyorum hiçbir fikrim yok. Sansürledim oraya yalnız hiç beğenmesin. Bir de saçma sapan kelimeler söyledim orada, çaktırmayın. Ve öyle yani. üç ana renk bir de ara renk var orada. Ara renk ne derseniz yeşil gördüğünüz gibi, bir de mavi, kırmızı, mavi, kırmızı, mavi ile kırmızı var. Bir de bir tane daha var böyle tek renk. O da sarı. Hatta logosunu göstereyim size. Alın. Google amcamız. Alın size Google amca arkadaş. Alın. Ya neden böyle bir şey oldu? Bir dakika. Arkadaşlar sıkıntı oldu biraz. Özür dilerim. Heh, bakın gördüğünüz gibi Google ama ters. Hiçbir fikrim yok neden. Peki o yeşilin orada anlamı ne biliyor musunuz? Google kuralları dinlemez.
Beyin bedava hocam yani. Ne diyeyim, beyin bedava. Google biraz kısa oldu biliyorum. Sıradaki logomuz Adidas. Hemen göstereyim size Adidas'ı. Alın size Adidas. Adidas. Gördüğünüz gibi logosu. Dağa benzeyen böyle küçük çizgiden böyle uzuna doğru gitmesi. Bir dağa benziyor. Neden? Peki neden? Söylüyorum hemen. Yani o dağda neyi sembolize ediyor biliyorsunuz gibi Adidas genelde böyle tabi böyle böyle tişörtler, kapşonlular falan da yapıyor ama asıl yaptığı şey ayakkabı Adidas'ın, bildiğiniz gibi bir önemli bir marka. Adidas. Benim hayatım boyunca Adidas'la bir uyuzluğum var. Neden hiçbir fikrim yok. Böyle uyuzluğum oldu. Adidas'ın hatta o o şeyleri birleştirirseniz üçgen oluyor. O üçgenin sporcuların başarılı dağına doğru ilerlemesi diye söyleniyor. Bence öyle. Hatta öyle değil. Öyle. Öyle. Adidas'ın logosunda şey bu. Sıradaki logo. Arkadaşlar sıradaki ee, şeyimiz adı neydi onun? Logomuz Milli Piyango. Logosunu gösteriyorum. Gördüğünüz gibi logosu. Logosu bu arkadaşlar. Peki bunun anlamı ne? Arkadaşlar video girişini böyle devam etmeye karar verdim. Milli Piyango'daki olay ne sence? Ç- çıkmaz demeyin, alın. Neyse. Böyle saçmalık yok. Evet, bu değil kesinlikle. Önceden söyleyeyim, saçım bozuldu. Bunun anlamı yani M M P ya Milli Piyango. İki cümle, ay iki kelimenin de başlangıçtaki harfi ve de M ile P'ye benziyor bence Milli Piyango'nun logosu. Ya şurada kanatlarında M var. Bu kafası da P'ye benziyor şöyle. Bence mantıklı bir şey. Yani üzerine de garip bir talih kuşu var. Hatta şu an eğer iki bin yirmi şey kaç ya? Ana göremiyorum, neyse. iki bin yirmide bir reklamı çıktı. Orada talih kuşu var aslında. Hatta seksen milyon piyango ve ay, para veriyor şu an. Vallahi iki gün sonra mı ne çekiliyormuş bilmiyorum. Oradaki olay ne derseniz, yani talih kuşunda şans getirdiğine inanılan bir kuş olduğu için öyle. Ve bunu esprisi ne derseniz, sizce ne bunun esprisi? Söyleyeyim mi?
Sanki parlak kuşunu böyle dik ay, ay logonu dik halini gördünüz. Peki bunun böyle ters hali şeye benziyor. Çıkmadıktan sonraki halime benziyor. Bakın. <laughs> Çıkmadıktan sonraki halim. Gördüğünüz gibi. Çıkmadıktan sonra halim. İkinci logomuz Starbucks. Mitolojide o logonun üzerindeki deniz kızı. Mitolojide bir dakika. Evet arkadaşlar, annemden trip yedikten sonra devam ediyoruz. Şimdi mitolojide deniz kızları böyle denizcileri güzelliğiyle öldüren bir canavar mı yaratık mı öyle bir şeymiş. Zaten Starbucks'ın logosu da bir deniz kızı. Hatta göstereyim size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Starbucks'ın logosu. Bunun şöyle bir mesajı yok ama ben Starbucks'tan daha böyle samimi bir şey beklerdim. Ne bileyim, logo beklerdim. Korkutucu. İkinci logomuz Hyundai. Bir araba markası. Alın size logosu Hyundai'nin araba markası. Ben yıllardır onu bir H logosuna benzetiyordum ama neymiş biliyor musunuz aslında? Güvence ve iki el sıkışan adamı gösteriyormuş aslında. Bakın. İki tane el sıkışan adam var. Nasıl benziyor değil mi? İşte hayatınıza beklenmeyecek şeyler bunlar. Yani el sıkışan, iş bağlayan iki tane insanı temsil ediyor arkadaşlar. Evet, bahsettiğimiz şeyler logolar gere- gerektiğinden fazla tepki vermemize neden oldu. Yani bence güzel bir videoydu. Bir on yedi dakika oldu video. Kısa olacağını düşünüyordum. Notlarımda beş dakikalık video diyordum ama uzun sürdü baya. Evet, logolardaki subliminal mesajlar bunlar. Eğer hiç böyle şaşırdığınız şeyler varsa like, videoya like atıp bir de kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Evet, her zamanki gibi oyun, pardon bu video oyun, oyun videosu değil. Her zamanki gibi video yamyam oluyorsun. Hadi görüşürüz. Bay bay. Seviliyorsunuz.